Günaydın Azra. Bugün seninle nereye gideceğiz? Parka gideceğiz. Salıncağa bineceğiz. Kaydıraktan kayacağız. Kedileri göreceğiz. Evet, hav havları da göreceğiz. Bugün seninle Aktay'a gideceğiz.
Ay, alo, kimle görüşüyorum? Azra ile konuşacaktım ben. Bir dakika. Bir dur bir dakika. Bağır. Bağır okula.
Gidiyoruz, gel. Yatmaya gidiyoruz, hadi gel. Çabuk.
Kaan, hayır. Hayır Kaan.
Herkes kendi yatağına, çabuk. Yanıma gel, saklanma.
Hayır, saklanmalısın. Hadi gel. Kaan yok, Kaan gitti.
Nerede?
Kaan yok. Kaan gitti.
Nerede Kaan?
Kaan gitti. Kaan gitti.
Nerede Kaan? Burada. Nerede Kaan? Burada. <laughs> Nerede Kaan? Burada. Hadi gel, yatmaya gidiyoruz.
Hayır, hayır, hayır. Sakın, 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 sakın. Sakın ablam, sakın.
Nerede Kaan? Çabuk gelsin yanıma. Kaan nerede? Nerede? Burada. <laughs> Nerede? Kaan nerede? Burada. Burada olduğuna göre gidebiliriz. Hadi gel.
Hayır, hayır.
Nerede Kaan? Nerede? Burada.
Işığı kapat diyor.
Ha, ışığı mı kapatayım?
Ay yok, ayarla onlar anne, ayarla.
Yok ya.
Beklesin.
Yatmaya gideceğiz şimdi.
Hayır.
Çabuk gel.
Hayır.
Herkes kendi yatağına.
Tamam. Abi yatıp da bir alamayız.
Seni yerim. Bana bak. Ha, çok. Tamam. Alalım ikisini de. Bombalama atladım. Hadi kaç. Kameraya çekmesin mi anne? Ha. Ha, tamam. Hop. Oho. Ne yapalım bence en iyisi. Bunları şöyle düzenli bir şekilde koyalım. Tamam. Seni yerim. Seni. O patates ayakları bir çırpıda yerim. Haşlarım önce. Tuzlarım sonra yerim. Ya da kızartırım. Ya da patates yemeği yaparım.
Kaan hadi yatmaya gidiyoruz gel.
Hayır, hayır, hayır.
Hadi. Hadi. Hadi yatmaya gidiyoruz.
Toprak olsun. Kalk, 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 kalk. Aferin, aferin. Hadi, dur. Hadi, gel. Gel. Ha, ben buraya geçeyim, tamam. Ha. Tamam. Şimdi. Ha, diğer hareketimi yapalım, tamam. Aa! Aa! Kalkalım.
Kaan hemen yanıma gel, yatmaya gidiyoruz.
Hayır, kalk, kalk, kaç.
Çabuk.
Kalk, kalk, kaç. Kaan çabuk gel. Kaan kaç. Kaan koş. Koş, koş, koş. Aferin, koş. Koş, koş. Yat.
Çabuk yatağına.
Hayır, Kaan, hayır, hayır.
Herkes kendi yatağına.
Hayır. Ama ablacığım oynayamam, annesini alacak şimdi. Evet anne, bundan vurmak en iyi fikir. Sen de onu aldırarsın. Ay. Ne yapayım? Hadi Kaan. Böyle. Buraya. Buraya. Kendine. Anne baksana saçlarım ne güzel oldu.
Aa, yapma bana yapma.
Seni yerim. Seni yerim. O bir de yatıyor beyefendi.
El salla Nisa'ya, bay bay yap Nisa'ya.
Bak Kaan böyle yap.
Öpücük yap, öpücük. Ay. Kokulu öpücük yap. Hadi salla ablası, salla.
Sara Sara Sara.
Bay bay yap, bay bay.
Bye bye.
Deniz. Barış Deniz nerede?
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Deniz. Deniz.
Deniz anne sesleniyor.
Gel böyle. Alkış tutun. Alkışlayın.
Azra sen de kendine geç. O tek
Anne yanıma gel.
Buradan bak Kaan'a, tamam mı?
Yanıma gel.
Kaan üfle oğlum.
Dur çekelim. Dur dur bekle, çocuklar çekilirler.
Üfle üfle üfle.
Kaan üfle
Kaan muma üfle, üf yap, üf yap. Üf yap.
Yağmur'la Hilal'de abla çakın resim.
Tamam, bir tek çeksin de onu.
Kaan. İyi ki doğdun.
Barış Deniz nerede?
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Deniz. Deniz.
İyi ki doğdun Kaan.
Alkış tutun.
Alkışlayın. Kaan üfle oğlum.
Azra sen de kendine geç. O tek çeksin.
Anne yanıma gel. Yanıma
Kaan üfle oğlum.
Resim çekilsin.
Ne yapsın?
Burada araba var. Burada.
Üfle üfle üfle.
Ama dizine gir.
Kaan muma üfle, üf yap, üf yap. Üf yap.
Yağmur'la Hilal de abla çakın resim.
Tamam, bir tek çeksin de onu.
Tamam, Çocuklar
Çektin mi?
Azra'cığım istersen
Hadi tek çek.
tek tek çekilsinler.
When I see you, I want you, want you, want you. My body, body go crazy, crazy, 'cause I need you, need you, need you, baby. When I see you, I want you, want you, want you. My body, body go crazy, crazy.